Sizler birlikte arkadaşlar bisiklet yarışı oynayacağız. Arkadaşlar ben V I P'li bisiklet almıştım. Öldüm ya. V I P'li bisiklet yani aldım.
Sadece on beş dakika içinde on doları elli dolara nasıl dönüştüreceğinizi öğrenin.
Ama şu ben bunu geçip gelirim. İnşallah baştan başlatmaz. Bakalım. Anası. Bunları çarpıyorsunuz. Ha ben nasıl bir şey? Timsah vardı. Yedi. Yedi. Yemedi. Ye şunu. O tam da getirdim. Uçmasaydın. Oo. Aa geçti lan. Yer. Kamyon direkt yer zaten. Geçmeye çalışma herhalde oraya. Abi çok zor bu. Ağaç var önünde ama çok zor. Ama ben ben şöyle bir şey söyleyeceğim yani. Olmuyor bu.
Do you want to know how to turn ten dollars into a hundred dollars in just a few days? It's very simple. Let me show you how. Install the Expert Option app and create a real account. You will decide where the line on the graph will go, either up or down. If you predict correctly, you will earn real money. By the way, right now, there's a welcome bonus and cashback deals. Try it now.
O, o, ama oyunda olmuyor, şöyle bir şey oluyor. Benim geldiğim yerler zormuş. Şu ana taşa. Vallahi burası zor abi. Siz de geçemezsiniz abla. Geçtim. Ama burası var ya, ben buraya çarparım. Ana taş vardı. Oradan gitseydim taşa çarpacaktım. Ama o taştan bir şey olmuyormuş. Ama bisiklet burada var ya. Ana ben önce okun gösterdiği yere gitmem lazım ben.
Ama bu çok zor. Finish. Finish yaklaşamazsam. Aa, yaklaşırım. Sonunda be. Hadi burada güzel bir şey alayım önce. Orada dört yüz elli beş alsam. Aa, boş ver de. İyi aldım yine. Roblox oynayamadım arkadaşlar çünkü oynamak istemiyorum. Doğru, Roblox oynayacağım zaten. Rob bir de Obby oynayacağım. Son kez daha oynayayım. Kez iki kere daha. Bu oyun da güzel. Beğenirseniz bu oyunu da çekerim. Fal. He, fal fal. O fal yapma. Fal olmasın ha. Bölümleri çekerim de. Ananı ben çarpacaktım. Az kalsın çarpıyordum. Oo. Rampada uçma. Allah çarp. Bu taşları çarpar. Türk değil abi. Türk olan kişilere ezmem. Ah be. O da Türk değilmiş. Ezildi ama. Türk, Türkler ezilmez abi. Hadi buradan bu güzel sayılayım. Alamazsın seni var ya oyun. Abi niye ben orada az önce ben sarı almıştım ha. Son bir kez daha önce. Böyle sizi kutluyorlar. Kutlamıyorlar, alkışlıyorlar. Ama var oyun eğlenceliymiş ha. Ama Roblox'ta oynayacağım tabii de. Hep beğenirseniz oynarım oyunu. Ana bunlar Türk. Türk değil de zaten. Türk kim abi, çarpayım. Aa, hapı. O Türk değil herhalde. Abi ben Türk'üm. Ben üstümden Türk mü yazıyor lan? Player. Bunda player mi lan? Ha. Yoksa bot mu abi? Hadi bay bay. Oo, çok zor geçelim evet. Hadi mesela. Mavi. Fener yapsaydım daha fazla olurdu.
Bir tanesi bir daha var. Oo, bisiklete bak lan, pahalı ama bende V I P var. Oynamayacağım kardeş Roblox. Arkadaşlar Roblox'ta oynayacağım dedim. Arkadaşlar geldim par bir parkur buldum ve geldim. Bunda ne yapacakmışık? Zıplamamış. Bu da güzel yani. Biraz koşuyor yani havaya bak. Boş ver. Radyo olan şeyler var, onlar Robux'tu. Ha. Abi Robux'tu dedim, gittim ya. Tekrar gideceğim ha. Robux'lu şeyleri almam zaten. Para yok. Robux yok. Para değil de Robux. Bir Robux almam lazım. Ama almayacağım abi. Beğenirseniz bir video da alırım. Video değil mi? Alırım. Alabilirsem ha. Radyolarım aynen. Bu oyunu bir de bu oyunu ben bir de bu oyunu oynamamı istersin. Bir beğen atarsanız hem de Robux alabilirim. Alamazsam da boş ver. Alırsam radyo alacağım. Belki karakterler alırım. Ama ama karakterim var. Nasıl öldüm lan ben? Öldüm resmen ha. Şimdi aşağı inerek yapacağız. Aşağı. Arka, aşağı yapacağız. Şimdi biraz daha oynayacağım. Ondan sonra nereye gide gidebildiğim kadar gideceğim. Ha, çocuk gitti. Boş ver, önemli değil. Roblox bir kere oynayacağım artık. Eskiden Roblox Brookhaven videolarım vardı. Onları beğenir, belki bir break çekerim Roblox'ta. Ama jailbreak zor ya. Zor değil de o.
Araba sürmesi zor ama. Jailbreak'lerde kasmıyoruz. He, buraya zıplayıcı istiyor. Benim Robux'um yok. Ben kırk beş Robux'um yok. Bir dakika, bu zor herhalde. Zor değilmiş, aynıymış. Çıktım ben. Ama buradan bir şey yapacağız herhalde. Ama bakınca kas kasıyor. Bu oyunda sonuna kadar gelmeyeceğim yani. Ha, burada hızlandırıcıymışım. Unuttum ben. Kaliteli. Tamam, geldim. Bu Robux mu? Kıyafetler Robux verdi. Ben alamıyormuş. Bir dakika. Annemin telefonla oynamıyorum. Bana telefonla oynuyorum. Roblox. Anne telefonla da çekiyorum. Aynı hesap yani. No. O. Yalnız düştüm. Roblox videoları çekerim belki. Anladım. Aa, bunu ne yapacağım? Bir dakika. Ha, zıplayamam oraya. Bir gelsin mi? Bir şey mi yapacağım? Ha, böyle yapacağım. Bir dakika. Abi zormuş lan. Şöyle gideceğim, bana kaydırıyor tabii de. Bak hızlandırıyor abi, çok zor bu. Buraya yapamazsam deneyeceğim. Hop. Allah. Yapıyordum, tam kıvrımdaydım. Ama bu çok zor arkadaşlar, size söyleyeyim. Siz yapabilir misiniz? Yaparsanız ben de yaparım gibi geliyor. Ama yapamayacağım. Yapamadım abi. Ama oraya kadar oynamaya çalışacağım. Bakayım on iki sıfır sekiz. Ama o zaman ben bitireyim orada abi. Bu kadar yeter bence. Çok kayıtlıyız zaten. Video hemen yüklenmez. Bence abi. Yüklenirdi ama çok kayıt olmasın. Kayıtın saati. Abi şuraya bir geleyim artık. Zıplı zıplı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oh be, işte bu kadar. Arkadaşlar video, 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 videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize bay bay. Roblox beğenirsiniz gelir.